Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Adopt Me'deyiz. Adopt Me'ye bugün yeni güncellemeler yeni gelmiş. Yani yeni yeni güncellemeler gelmiş. Şimdi o güncellemelere bakmaya çalışacağız. Şimdi gidiyoruz o güncellemenin olduğu yere. Gidiyoruz. Burada bir tane e, şeyler gelmiş. Buraya Lunar güncellemesi gelmiş. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama Lunar yazıyor. Burada bir tane Pogo var. Böyle zıplatma şeyi böyle böyle. Bu da böyle oyuncak öylesine elinde tutabiliyorsunuz. Bal kabağı şeklinde yapmışlar. Portakal mı? Bal kabağı mı bilmiyorum. Küçük bal kabağı herhalde. Ee, bu da şey, petinize atıyorsunuz getiriyor. Öyle bir oyuncak galiba. Bu da bebek arabası, böyle bindiriyorsunuz bebeğinizi, gezdiriyorsunuz. Kral tarzı. Kral, kral söylemiyorum. Kral tarzında. Burada da bir arabamız var. Böyle araba. Nasıl da böyle. Çok güzel. Çok böyle şekilli bir araba. Burada böyle Robux'lu bir pet var. Burada bunu görüyorsunuz. Burada Robux'lu bir pet var. Burada da kutu var. Biz bu kutudan açacağız. Hatta şimdi açalım. O benim param yetmez. Şimdi ama şimdi yetecek. Şimdi yetecek. Bir tane de şeyden almayı düşünüyordum. O bal kabağından. Ne, portakal mı bilmiyorum ama yani öylesine bir şey işte. Gidiyorum okula. Okulda zaten para gelir hemen. Yani. Öyle işte. altı ile altıyı toplayınca on iki ediyordu ya. Burada gene altı para verecek. O zaman yani üç yüz elli geçer yani. Abidin. Kim yazmış bu Abidin'i ya? Allah'ım ya Rabbim. Bilmiyorum da. Kim yazmış Abidin'e? Abidin yazıyor ya. Abidin'i kim yazdıysa o videoyu açsın YouTube'dan yorumlara yazsın. Hadi, hadi geçiyor. Hı, geçti. Şimdi ne yapacaktık? Gidiyoruz oraya. Hemen alıyoruz. Kutumuzu açıyoruz. Petimizi alıyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Ben nasıl bir cümle kurdum böyle? Alıyorum. Aldım.
yirmi liram kaldı. Saklasam mı açsam mı diyorum ama açayım ya. Aa, ne oldu? Ben de gitti. Aa, açamadım. Aç, açtım. Ne çıktı? Aa, pet çıktı. Bakayım. Aa, rare bir pet çıktı. Güzel. Fena da değil yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rare çıktı. Aa, aa. Ben bunu hiç göremiyorum. Mega Unicorn. Galaxy. Galaxy'nin unicorn'u var ya. Galaxy. Mega Neon Unicorn mu aldın? Galaxy. Dark diye bir. Galaxy ya. Al şunu Galaxy. Galaxy, o Mega Neon'u verecek misin? Galaxy. Galaxy. Hmm, ben şimdi bunun adını değiştireyim. Az önce ne koymuşlardı ya? Abu, Abidin yazmışlardı. Evet arkadaşlar. Önce bir şaşırtayım insanları. Ee, bir kere de sonra videoyu bitireyim. Ya da şaşırtmayayım ya. Onu siz denersiniz yani. O işi size bırakıyorum. Evet, şöyle arabanın üstüne çıkıp videoyu da bitirelim. Evet. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.